Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kağıttan yani kartondan telefon yapımı iPhone yaptım ben. Bakın böyle. iPhone 11'di galiba. Şimdi sizlerle birlikte bunun beyazını yapacağım. Bu kartonu boyadım. Çok uzun sürmüştü. Ben de A4 kağıdıyla beyaz yapacağım. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Malzemeler arkadaşlar böyle bir karton, bir adet A4 kağıdı, A4. Bir de tahta kalemi var arkadaşlar. Yani şunları çizmek için. Şu kısımları çizmek için tahta kalemi. Bir de normal kalem, uçlu kalem. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Ben başlayayım çünkü süre çok az var. Ben şimdi telefonun şeklini çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde çizdim telefonu. Çok belli oluyor. Belli olmuyordur ama çizdim. Şimdi ben bunu keseceğim arkadaşlar. Kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim. Şimdi bunun arkasına, yani ön ve arka kısmına A4 kağıdına bunun şeklinde kesip yapıştıracağım yani bunu. Bunu kesip geliyorum arkadaşlar. Buna göre başlıyorum. Evet arkadaşlar, buna göre iki tane çizdim ve bunları kesiyorum. Arkadaşlar evet, kağıttaki o çizdiğim şeyleri kestim. Arkadaşlar bir de söylemeyi unutmuşum. Malzemelerde yapıştırıcı da var. Uhu yani. Şimdi bu iki kağıdı bunun arka ve önüne yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, arkalı öne yapıştırdım. Şimdi bu telefonun kamerası ve logosunu yapıp geliyorum. Yani iPhone yapacağım için logosunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde logosunu çizdim. Şimdi bunu boyayacağım. Arkadaşlar ben kalın uçlu kullandığım için biraz kötü oldu logosu ama olsun, idare eder. Şimdi kamerasını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera ve logosunu yaptım. İşte böyle oldu. Kamerası böyle üçlü, şu ortadaki ışığı işte. Kamerası böyle. Ön kısmını yapıp geliyorum şimdi. Yani şundaki şu kısımları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şunun gibi şuradaki çizgileri çizdim.
Kardeşim geldi arkadaşlar. Bu böyle
Geldim ben. Bitmedi mi senin?
az kaldı. Bu 3 kameralı, bu 2 kameralı arkadaşlar.
Aa,
Bu iPhone X galiba. Bu da iPhone 11 Pro.
Ben de geldim.
Gördüğünüz gibi. Siz isterseniz aynı bunun gibi burada arka planı, yani duvar kağıdını yapabilirsiniz benim gibi. İşte uygulamalar, bir dakika.
Bakayım bu nasıl olmuş.
Uygulamalar çizebilirsiniz. Ben kendiminkine çizeceğim yani. Kardeşimkine yani tamam baksın.
Bir bakabilir miyim?
Öyle bir dakika.
Ben de kendim nerede?
Kendininkini göstersene. Yani ben 3 tane yaptım bundan arkadaşlar.